Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbar Kral, Barbar Kral diyorum. Defans oyuncusu bulacağız. Defans oyuncusu burada burada. Benim Bull'umun kostümü var mı hiç bilmiyorum. Bir bakayım Bull kostümü var mı? Şuradan Barbar Kral burada normal Bull var. Şimdi ben buradan geliyorum. Viking Bull da var burada. Viking Bull'un atış animasyonu var mı ona bakacağım bir dakika. Yani Viking Bull'u ben hiç sevmiyorum. Çok kötü bir kostüm. Atış animasyonu da yok zaten. Ben hemen geliyorum lafı fazla uzatmadan. Defans oyuncusu Bull'u almak üzere burada toplandık. Evet, bekleyeceğim. Biraz daha heyecanlanın diye. Şuradan savaşçı haber gelmiş bu arada. Ne haberi? Bravo kostüm yarışması. Şeyler meyler işte. Hemen geliyoruz. <coughs> Bir dakika, şu bir güç puanını alamıyorum. Hemen geliyoruz buradan. Defans oyuncusu bunu aldım. Aldım. Evet. Defans oyuncusu Bull. Güzel yani. İçerik bulamadığımdan dolayı ben de bunu aldım. Şuradan Bull'un üç tane kostüm aldım. Bir oynayalım defans oyuncusu Bull'la nasılmış bakalım. Defans oyuncusu Bull. Tam da Bull'un haritasıymış bu arada. Primo var orada bir tane. Uy Primo. Reis ne yaptın Primo? Tamam, Primo da Piper da burada. Şu karı kessem mi? Öyle onu düşünüyorum. Kar gel kanka. Gel seni alalım şuradan. Şş, yavaş canım da olsun biraz. Şimdi adam geldi bir tane. Onu yakalamamız gerek. Ha, bir Daryl de geldi dört enerjide. Abi ben şunu alıp kaçıyorum. Atış animasyonu yok. Bence çok güzel bir kostüm ama. Bull'umun da kostümü yoktu. Primo ortada galiba. Primo yavaş be. Şimdi ben Primo'yu kestim. Primo. Oo yeter ama ya. Bıktım şu aksesuarından. Tamam Primo gel, uzatma lafı. Abi gaza gittim mal.
Şuradan kaçayım. Aga be, aga be, aga be. Bayağı şey oynadım. Ama diğer ultisi varmış. Şuradan hemen bir kere daha oynayalım. Bu video biraz kısa olacak. Kostüm aldık çünkü. Bazıları diyor beş yüz yıldız puanla kostüm aldım. on beş dakika video yapıyor adam. Abi nasıl on beş dakika yapıyorsun sen o videoyu, ben anlamıyorum ya. Şunu da alayım da ben. Jesse olsa tamam. Kolay zaten Jesse. Hop hop hop. Jesse. Ben her türlü Jesse alırım abi. Kanka gel. Kankam benim güzel kankam. Gelsen. Şu Jesse'nin tuvaletinde şuradan alalım da bari. İki Barbie takım olmuş. Sen nasıl takım arkadaşın satarsın ulan? Güzel aksesuardı. Güzel aksesuardı. Abi. Ya sıkılıp bayıyorum ben kurtuluyorum ha. Ortada biri varsa direkt kaçış. Frank. Aha nasıl vurdu bana? Yerimiz belli oldu abi. Frank gel kan. İki Frank. Ultini salla bana. Kaybettik. Ama kostüm bayağı iyi abi. Kostüm bayağı iyi. <coughs> Son elimizde bir oynayalım. Hemen son elde oynayalım da. Bu galiba son elimiz, ben de bilmiyorum. Video on dakikada yapabilirim. Abi bu haritada Jackie bayağı iyi. Arkadaşlar bu haritada Jackie alın. Ortada kimse yok. Da bana kaldı. Orta bana kaldı lan, ne güzel. Tüm ortayı şöyle bir alayım da abi. Çok güzel be. Tüm ortayı biz aldık. Açız lan biz. Bir ultimiz olsa güzel olur yani. Şöyle şunu kırayım. Kar buraya gelirse güzel olur. Mükemmel olur. Kar.
Rosa'yı ben keserim abi, Rosa'yı. Ben her türlü keserim Rosa'yı. Rosa. Bu kadar yalnız oynamayı bilmiyorum. Bir gel. Bir ya. Şurada bir Rosa var. Rosa. Daha orada mı? Evet oradaymış. Ben Rosa'ya doğru gideceğim. Kankam gel. Az canı kaldı. Ben bunu her türlü keserim. Yani sesim biraz az gelebilir. Biraz kısık konuşmaya çalışıyorum. Gel lan buraya. Gel lan. Aha. Max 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 Max. Beleş. Beleş gir. Yalnız Üms yargı dağıttı. Ben onu yakın mesafede her türlü alırım. Şu Emz'i bir kessek kanku. Şurada bir Rosa var. Rosa'yı bir keselim. Aradan çıksın. Abi git Rosa. Tamam, ben on enerji oldum. Emz dokuz enerji. Ana sağlamız. Sağlamız şu anda. Mükemmelim abi. Süperim. Ben ilk şu Emz'i aradan çıkarmak istiyordum. Şöyle bir ulti atsam güzel oldu. Ama durun ya. Kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Bir durun be, bir durun be, bir durun be. Bu arada kutuyu açmaya ne kadar kaldı? yüz otuz altı. Arkadaşlar ben şu ne kutu, kutu mu bu? Kutuysa açalım. Ben şu büyük kutuyu açıp hemen geliyorum. Arkadaşlar şu anda şey yaptım ben hemen doldurduğum şeyimizi. Kutumuzu. Kutudan ne çıkacak hiç bilmiyorum. Bir şey çıkmayacak büyük ihtimalle, oranımız çok düşük. Çok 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 düşük. Acayip düşük. Burada niye gizemli savaşçı yazıyor derseniz şey Surge gizemli olduğu için ben benim gizemlerim full sadece Surge gizemli. O da kronomatik zaten. Ben bir şey çıkmayacak zaten, bakarım. Çıkmadı. Klasik. Bu muydu lan? Çok boş değil miydi? yedi yüz yetmiş yıldız puanım kaldı lan. Ben karanlık Mecha Crow alacaktım. Hepsi boşa gitti karanlık Mecha Crow. Gitti. Ben tamam ben videodaydım ama unuttum, tamam. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Yine sekiz dakikalık bir video atıyorum. Bu videonun burada sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Hepinize güle güle. Bir dakika, bu video like istemedik. En az on like atın. Hepinizi seviyorum. Hepinize güle güle. Hepinize bay bay.